Birkaç hafta önce E3 etkinliği vardı ve bu etkinlikte işte farklı firmalar yeni oyunlarını gösterdi. Açıkçası beni en çok etkileyen Xbox Bethesda sunumuydu. Hatta Xbox bu etkinliğe katılmasa E3 çok boş bir etkinlik olarak kalırmış diye düşündüm. Xbox Bethesda sunumunda en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi de pek çok oyunun çıktığı gün Game Pass'e ücretsiz olarak gelmesi. Bu videoda sadece 2021 yılında çıkacak oyunlardan bahsedeceğim. Dolayısıyla bu oyunlar çıktığında Game Pass sahipleri ücretsiz olarak bu oyunları oynayabilecek. Bu oyunlardan bir tanesi çıktı. Dungeons and Dragons Dark Alliance. İnceleme puanları oldukça düşük ve beklentileri karşılamadı. Umarım diğer gelecek oyunlar daha iyi olur. Bence çok kötü bir oyun değil. Yani bu tarzda çok fazla oyun çıkmıyor. O yüzden bir denenebilir. 27 Temmuz'da Microsoft Flight Simulator, adından da anlaşılacağı üzere bir uçak simülasyonu ve geçen sene aldığı yüksek puanla dikkatimi çekmişti. Metacritic skoru 91. Son zamanlardaki en çok ses getiren simülasyon oyunlarından bir tanesi. 29 Temmuz The Ascent, uzun süredir yapımcı firmanın üzerinde çalıştığı bir oyunmuş. Cyberpunk evreninde geçen bir aksiyon rol yapma oyunu. 13 Ağustos Hades, geçen sene pek çok ödül almış. Yılın en iyi oyununa aday gösterilmiş bir roguelike oyun. Konsollara geliyor bu sene. Xbox Game Pass'e çıktığı gün geliyorken PlayStation oyuncuları için 179 TL gibi bir meblağ var. 19 Ağustos benim en çok dikkatimi çeken oyunların başında 12 Minutes var. 12 dakikalık bir zaman döngüsüne sıkışan bir karakteri kontrol edeceğiz. Bu oyunda yine uzun süredir geliştiriliyor. 25 Ağustos Psychonauts 2 ilk oyunun tam 16 sene sonrasında çıkıyor. İlk olarak bu Psychonauts 2 2015'te duyurulmuştu. Bir aksiyon macera oyunu. Olur da o çıkana kadar ilk oyunu oynamak isterseniz şu anda Game Pass'te var. 17 Eylül Aragami 2, İlki 2016 yılında çıkan oyunun devamı, aksiyon, macera, gizlilik oyunu. Muhtemelen çok sessiz sedasız bir çıkış yapacak. Eskiden Tenchu diye bir oyun vardı. Bana onu anımsattı biraz ama belki de hiç alakası yoktur. Yani çıkınca göreceğiz. 23 Eylül Sable. Bu sene çıkacak oyunlardan 12 Minutes'ten sonra en çok beklediğim oyun bu. Ve acayip tatlı görünmüyor mu abi şu oyun? Baksana. Bir Journey havası var ama görsel olarak Journey'den bambaşka bir şey. 21 Eylül The Gunk. Çok kısa bir oynanış videosunu gördük bu oyunun, o yüzden şimdilik kapalı kutu.
Yani genelde 2D oyunlar yapan bir firma ilk defa 3 boyutlu bir oyun deniyorlar. SteamWorld'ü yapan ekip. Bakalım nasıl olacak. 12 Ekim Back 4 Blood merakla beklediğim bir oyun. Bu oyun ya çok büyük patlayacak ya da tutacak. Left 4 Dead'in yapımcılarının yeni oyunu ve yine benzer mantıkta bir oyun diyebiliriz. Zombilere karşı hayatta kalmaya çalışacağımız bir aksiyon oyunu. 28 Ekim Age of Empires 4. Bence bu oyunun ilk gün Game Pass'e gelmesi bayağı büyük bir olay. Yani 3. oyun her ne kadar tutmasa da Age of Empires 2 oyun tarihinin efsane oyunlarından bir tanesi. 9 Kasım Forza Horizon. Ben araba oyunlarıyla çok ilgilenmesem de Game Pass denildiğinde akla gelen ilk oyunlardan bir tanesi Forza Horizon. Şimdiden bayağı ilgi ve merakla bekleniyor. 21 Aralık Shredders oldukça güzel görünen bir snowboard oyunu. Oynanış videolarını izledim. Bu tarz daha önce sadece Steep'i oynamıştım. Bu oyunu da mutlaka göz atarım çıktığında. Bir de 2021 yılında çıkacağı söylenen, beklenen ancak tarihi netleşmeyen oyunlar var. Bunlardan bir tanesi Anacrusis. Oynanış videosunu gördükten sonra beklentimi düşük tuttuğum bir FPS oyunu. Gerçi yapımcı firmanın CEO'su Chad Falisek diye bir abi. Kendisi daha önce Half-Life, Portal 2, Left 4 Dead 2'de görev yapmış birisi. Boş bir adam değil yani. Konsept olarak o yüzden fena olmayacak bence ama oynanış açısından beklentileri karşılamayacak bir oyun gibi. Umarım bu tahminlerimden daha iyi çıkar ve ben yanılırım. Hello Neighbor 2, komşumuzun sırlarını ortaya çıkarmaya çalıştığımız gizlilik ve hafif de korku temalı bir oyun. İlki oldukça ses getirmişti. Mobilde dahil, telefonlarda dahil tüm platformlara çıktı ilk Hello Neighbor. Eğer oynamak isterseniz ve hala oynamadıysanız ilk oyunu şu anda Game Pass'te bulabilirsiniz. Scorn first person bir korku oyunu. Her ne kadar oynanış videoları bana korkunç gelmese de ortamın güzel göründüğünü söyleyebilirim şimdilik. Bağımsız bir oyun olacağı için çok da büyük yapımlarla kıyaslamamak lazım diye düşünüyorum. Halo Infinite normalde geçen sene çıkması beklenen ancak bu seneye ertelenen Halo serisinin son oyunu, henüz tam tarih duyurulmadı ama bu senenin sonunda çıkıyor diyorlar. Bununla ilgili Twitter'dan birkaç gelişme gördüm. Yani oyunun görseliyle ilk duyurulduğunda bayağı bir dalga geçilmişti. Şu anda daha derli toplu, daha güzel görünüyor çıktığında. Yine bakarız. Şu anda Xbox markasının en önemli oyunlarından bir tanesi Halo.
Omno tek bir kişi tarafından geliştirilen ve şirin görünen bir oyun. 29 Temmuz'da Game Pass'teki yerini alıyor. Evet, baktığımızda zaten şimdiye kadar Xbox için çok hareketli bir seneydi. Oyun dünyası için aslında çok tutuk bir yıl diyebiliriz bu sene. Çok fazla oyun çıkmıyor ama Xbox gerçekten hareketli ve bayağı da bir oyun gelecek. Yani oyuncular için iyi bir alternatif olduğunu zaten hep söylüyorum. Bu videoluk benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.